Evet, herkese merhaba. Şimdi dörtgenin iç açılarının toplamıyla e, ilgileneceğiz. Ve dörtgen hem daha detaylı tanıyarak açılarını daha detaylı öğreneceğiz gençler. Tabii önce geçmiş konularımızdan üçgenin iç açılar toplamını bir hatırlayalım mı? Bunun ispatını yapmıştık değil mi? Üçgenin iç açılarının toplamı buradaki bütün açıları kestiğim zaman bir doğru açı oluşturuyordu. Yani kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. Bir önceki videomuzda anlattık. Peki buna uygun bir örnek yapalım mı? Bu elli derece olsun. Burası kaç derece olsun sizce? yetmiş derece olsun. Burası da altmış derece olsun. Evet. yetmiş, elli daha yüz yirmi, altmış daha yüz seksen derece. Peki buradaki üçgenimi buraya taşıyorum gençler. Evet. Burası yetmiş derece. Burası elli derece. Burası da altmış derece. Evet, üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen. Peki burada dörtgen yaptım. Aşağıda da başka bir üçgen var, görebiliyor musunuz? Yani bakın birinci üçgen, ikinci üçgen. Hemen istediğiniz bir açıyı burada da oluşturabilirsiniz. Hemen oluşturuyorum ben. Evet, siz söyleyin açıyı. Evet, duydum. Çok güzel. kırk derece diye mi oldu? Bu açıyı ne istersiniz? Evet, bekliyorum sizden. seksen olsun öğretmenim. Tamam, hadi sizi mi kırayım? seksen, seksen, kırk daha yüz yirmi. Hadi bunu atın diyemeyeceğim. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarırsanız bu açıda kaç derece oldu? altmış derece. Peki şimdi bana söyler misiniz? Bir dörtgen görüyorsunuz. A, C, D, B dörtgeni. Bunun iç açılar toplamına bakalım. Bu açı kaç derece? elli kırk daha yazalım mı? doksan derece B açısı. S, B. Peki A açısını söyleyin bana. Evet, aferin. C açısını söyleyin. Öğretmenim seksen altmış daha yüz kırk derece. Evet, D açısını söyleyin gençler. Evet, altmış derece. Şimdi bana bunları toplar mısınız? Hadi toplayalım. Büyük sayıyı yukarı yazalım. yüz kırk, doksan, yetmiş, altmış. sıfır, dokuz, dört daha on üç, on üç, yedi daha yirmi, yirmi altı elde var. iki, bir, iki daha ne yapar? üç yapar. Evet gençler, dörtgenin iç açılar toplamı siz hangi sayıyı atarsanız atın. Şey gibi düşünün. Üçgen iç açılar toplamı yüz seksen derece ya. E bu üçgen iç açılar toplamı da yüz seksen derece. E yüz seksen yüz seksen daha kaç yapar? Evet, o zaman üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen, dörtgenin hangi dörtgen olursa olsun üç yüz altmış derece. Evet, anlaşıldı mı? Hadi gelin şimdi genel bir soru çözümüne bakalım. Hazır mıyız gençler? Evet, başlıyoruz genel soru çözümümüze. Evet. Önce Kenarlarla alakalı bir tane örneğimizi yaparak başlayalım. Şekil dikdörtgen, kare ve paralel kenarın birleştirilmesiyle oluşmuştur. Soru işaretiyle gösteren kenar uzunluklarını bulunuz. Hadi bakalım. Dikdörtgenin neyi biliyoruz? Karşılıklı kenarları birbirine nedir gençler? Eşittir. O zaman bakalım. Bu on dört ise, evet, on dört ise burası kaç yapar? on dört santimetre. Şu kısa kenar kaç yapar? Burası dokuz ya. dokuz. O zaman ikisi buradaysa dokuzdan iki çıkarın kaç kalır? yedi kalır. Evet, devam ediyoruz. Peki bu kare. Karenin bütün kenarları nedir birbirine? Eşittir. Evet, bakın diğerlerini de bulduk. Yan tarafta paralel kenar. Paralel kenarın yine karşılıklı kenarları birbirine eşittir. O zaman bu yedi ise bu kaçtır? yedidir. Bu kaçtır? ondur. Evet, bu kadar basit bir soruydu. Ne yaptık? Şekillerimizin kenarlarını tekrar ettik. Hadi bakalım açılara başlayalım. Evet gençler, açılara başlıyoruz. Önce farklı farklı sorular tercih edeceğim. Hazır mıyız? Başlıyoruz. K L M N bir dörtgenmiş. Tamam. İç açılarını vermiş üç tanesini. Diğer açıyı soruyor. Peki biz biraz önce ne öğrendik? İç açılar toplamı kaç derece? yüz seksen değil üç yüz altmış dereceydi. O zaman ne yapıyoruz? yüz on derece, yüz derece, seksen dereceyi topluyoruz. sıfır, sekiz, bir daha dokuz, bir, bir daha iki. Buradaki üçünün toplamı iki yüz doksan. Peki iki yüz doksana ne eklersem üç yüz altmış olsun? üç yüz altmıştan da iki yüz doksana ne yaparız? sıfır. Evet, on altıdan dokuz çıktı yedi. Burada kaldı ikiden iki çıktı sıfır. yetmiş derece. O zaman bu açımız kaç dereceymiş? yetmiş derecedir. Evet gençler, dörtgen budur. Peki demiştim ki şimdi paralel kenar, paralel kenarla alakalı açıları konuşacağız daha detaylı diye. Evet, buraya çok dikkat edelim gençler. A B C'de bir paralel kenar, verilmeyen açıları bulunuz diyor. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim paralel kenarda ama diğer açılar yok ki, nasıl üç yüz altmıştan çıkaracağız? Evet gençler. Şimdi paralel kenar açılarla alakalı çok önemli bir kural veriyorum. Hazır mıyız? Karşılıklı açıları birbirine eşittir. Gençler bunun sebebi paralellikten dolayı geliyor. Bu yedinci sınıfta iki doğru arasındaki kesenle alakalı bir konu. Daha detaylı göreceksiniz. Şimdilik bunu bileceğiz. Yani yetmiş derece açı ölçerimizi buraya koyduğumuz zaman, ölçtüğümüz zaman burası da kaç derece oluyormuş? yetmiş derece. Aklımızda şöyle kalsın mı? Üzüm üzüme baka baka kararır. Yani sen karşıdakine baka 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 ne oluyor? Mesela iyi arkadaşınsa sen de iyi olabilirsin. Biraz davranış bozukluğu arkadaş varsa sen de onunla beraber davranışların bozulabilir gibi düşünün. Karşılıklı açıları birbirine eşittir. Bunu bileceğiz. Peki öğretmenim o zaman bununla da bu eşittir öğretmenim. Evet gençler, bununla da bu eşittir. O zaman ne yapıyoruz? Hadi bakalım.
Bütün açıların toplamı kaç dereceydi? Evet, üç yüz altmış dereceydi. yetmiş ile yetmişi toplayalım. Şimdi uzun yoldan yapıyorum. Buna bir kısa yolumuz da var. Birazdan göstereceğim. Peki hepsinin toplamı üç yüz altmış ise üç yüz altmıştan yüz kırkı çıkarırsam, evet, iki yüz yirmi derece. Bakın bunun ikisinin toplamı iki yüz yirmi derece. O zaman iki yüz yirmi dereceyi ikiye böldüğümüz anda hemen bölelim. ikide iki bir defa. ikide iki bir defa. Evet. sıfırda iki sıfır defa. Yani kaç? yüz on, yüz on derece. Evet. Ne yapıyormuşuz? İkisini. Şunu biliyormuşuz. Karşılıklı açılar birbirine eşittir. İkisini topluyoruz. üç yüz altmıştan çıkarıp ikiye bölüyoruz. Çünkü iki tane açı aynı olduğu için. Bunun kısa yolu da var. Bunu size keşfettireceğim. yüz on ile yetmişi toplar mısınız? Evet, kaç yaptı? yüz on ile yetmişi topladığınız zaman yüz seksen yaptı. Bakalım tesadüf mü? Şimdi diğer sorumuza bakıyoruz. Hazır mıyız? Hadi bakalım. K L M N bir paralel kenar. Evet. Bu açı yüz otuz derece ise S N artı S M'yi soruyor. Biz bütün açıları bulalım. Evet, neydi kuralımız? Karşılıklı açılar birbirine eşittir. Üzüm üzüme baka baka kararır. O zaman yüz otuz ile yüz otuzu toplayalım. iki yüz altmış derece. üç yüz altmıştan, çünkü hepsinin toplamı bunun, bunu bak iki nokta. Bunun, bunu hepsinin toplamı üç yüz altmıştır. iki yüz altmışı çıkaralım. Kaç derece? yüz derece. Sakın buraya gelip yüz yazmayın. Bunun ikisinin toplamı yüz. O zaman yüzü de ikiye böldüğümüz zaman yüz liranın yarısı kaç lira yapar? elli, elli. Sağlamasını yapın. yüz seksen. Aa, elli ile yüz otuz toplar mısınız? Ne oldu? yüz seksen. Evet, bu paralel kenarda gençler bir kural var. Şuradaki alt üst açıların toplamı hep yüz seksen derece oluyor. Hani yüz seksen, bu da yüz seksen, üç yüz altmış gibi. Evet. Hadi bakalım bir başka paralel kenar sorusuyla devam edelim. Önce siz düşünebilirsiniz isterseniz. Videoyu durdurup bu soruyu mutlaka kağıda yazıp. Evet, başlıyorum. A B C D paralel kenar. A B C D bir paralel kenarmış. Tamam. B E C'yi soruyor. Burayı soruyor. Bakın B E C ortası. Peki ne bilgim var, ne bilgim var? Paralel kenarda açılarla alakalı bir şey öğrendik bugün. Karşılıklı açılar birbirine eşittir. O zaman bu altmışsa hocam karşılıklı derken burası mı? Hayır, paralel kenarda. Bakın şöyle bir paralel kenarı düşünün. Bu da altmış derecedir. Evet. Karşılıklı kenarlar. Bu çizgi kafanızı karıştırmasın. Aa, geçen videolarımızda üçgenin iç açılar toplamını kaç görmüştük? yüz seksen derece. O zaman altmış ile kırkı toplarız. yüz, yüz seksenden de yüzü Çıkarırız. Bu kadar. O zaman kaç derece bulduk cevabımızı? seksen derece bulduk. Evet, şimdi bakalım diğer sorumuz. Eşkenar dörtgen. Baklava dedik değil mi? Açıları bulunuz gençler. Eşkenar dörtgende de paralel kenar gibi şifremiz ne? Karşılıklı açılar birbirine eşittir. Bu kadar gençler. Karşılıklı açılar birbirine eşittir. O zaman bu altmış dört ise karşısında ne vardır? altmış dört vardır. Peki öğretmenim o zaman bununla da bu mu birbirine eşit? Evet. Peki nasıl bulacağız? Öğretmenim yüz seksenden çıkarsam bakalım. Hani bununla bunun yüz seksen olduğunu şurada bir ispatlamıştık ya. ondan dört çıktı altı, yediden altı çıktı bir. Kaç? yüz on altı. Neyse biz yine uzun yolumuzu yapalım. altmış dört ile altmış dörtü toplayalım. yüz yirmi sekiz. üç yüz altmış dereceden yüz yirmi sekizi çıkaralım. beş kaldı. iki yüz otuz iki. Peki bu ikisinin toplamı pardon. Bu ikisinin toplamı iki yüz otuz iki ise iki yüz otuz ikiyi de ikiye bölelim. Evet. üçte iki bir kere iki iki. Evet. on ikide iki. Evet. yüz on altı derece. İsteyen kısa yoldan yapsın, isteyen uzun yoldan yapsın gençler. Evet. Eşkenar dörtgen anlaşıldı mı? Süpersiniz. Şimdi soru çözümümüze devam ediyoruz. Hazır mıyız? Peki öğretmenim yamukta nasıl oluyor? Evet. Yamuğu çok iyi dinleyelim gençler. Yamukta nasıl oluyor? Evet. Yamukta açılar. Karşılıklı açılar ana birbirine eşit değil. Bunu siz de görüyorsunuz. Tek bir kural var. Alt üst açılar. Alt üst açılar toplamı yüz seksen derecedir. Evet, şöyle bir paralel kenarı hatırlayalım gençler. Mesela bu otuz derece ise karşılıklı açılar birbirine eşittir. Evet, şurası alt üst açılar yine toplamı yüz seksen, buraya direkt yüz elli diyebilirsiniz. Bu da aynı mantık. O zaman bu kırk ise yüz seksenden kırkı çıkaralım. yüz kırk derece. Burası yüz kırk derecedir. Peki öğretmenim burada ne yapacağız? Yine aynı kural geçerli. Alt üst açılar toplamı yüz seksen derece. O zaman yüz seksenden yüz elliyi çıkaralım. Evet, burası kaç derecedir? otuz derecedir. Evet gençler, o zaman dörtgende açıları toparlıyorum. Hazır mısınız? Evet, başlıyorum. Karenin açıları hepsi doksan derecedir. Bunu biliyoruz. Kare. Dikdörtgenin açılarının hepsi kaç derecedir? doksan derecedir. Toplayın, zaten üç yüz altmış yapıyor. Evet gençler, dikkat.
Paralel kenarın, paralel kenar. Paralel kenarda gençler bu açı elli derece ise karşılıklı açılar toplamı, karşılıklı açılar birbirine eşittir. Bütün açılar da üç yüz altmış. İki tane yol var dedik. Birinci yol, birinci yol elli ile elliyi toplayıp yüz, üç yüz altmıştan yüzü çıkarmak. İkisinin toplamı iki yüz altmış olduğu için iki yüz altmışı ikiye bölmek. Yani kaç yapar? Biraz hızlı yapıyorum. Evet, yüz otuz derece. İkinci yol ise dikkat, daha kısa bir yol. Gençler bu açıların toplamı yüz seksen derece olduğunu gördük. Hemen ikinci yol olarak da yüz seksenden elliyi çıkarırsak direkt yüz otuz derece buluruz. Bu daha basit değil mi sizce? Evet, karar sizin gençler. Eşkenar dörtgen, baklava dilimi. Evet, bununla aynı gençler. Mesela burası altmış derece ise burası altmış derece. Hemen yüz seksenden altmışı çıkaralım. yüz yirmi derece. yüz yirmi derece. Bu da nedir? Eşkenar dörtgen. Süpersiniz. Son olarak hangi şeklimiz kaldı? Yamuk. Evet, yamukta da bilmemiz gereken bu elli derece ise alt üst açılar toplamı, alt üst açılar toplamı yüz seksen. Hemen yüz seksenden elliyi çıkarırız. Burası kaç derece? yüz otuz derece. Karşılıklı açılar birbirine eşit değildir. Mutlaka bundan bunu birini vermek zorunda. Diyelim ki burayı yüz yirmi verirse yüz seksenden yüz yirmi çıkarırız. yüz alt, pardon yüz seksenden yirmi çıkarırız. altmış derece deriz. Evet, hızlı bir genel tekrar yaptım gençler. Açılar tamamen bu sorularla kendinizi geliştirip pekiştirebilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Dörtgenler sizlere güle güle diyor. Görüşürüz gençler.